Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir airdrop videosuyla karşınızdayım. Bu airdrop videomuz arkadaşlar Bybit'in Puzzle Hunt etkinliği. Yeni çıkan etkinliklerden biri arkadaşlar bu ve bu airdrop gerçekten 800 dolar değerinde olacak. Evet, clickbait yok. Gerçekten 800 dolar değerinde olacak. Zaten sizlere birazdan göstereceğim bunları. Videomuz Toshi'nin Puzzle Hunt etkinliği Bybit üzerinden yapılacak. Şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlar. Eğer Bybit hesabınız yoksa size Bybit hesabı açın diyemem. Bybit hesabı olanlar daha çok yoğunlukla yaparsa daha iyi olur. Ama illaki de ben bu etkinliğe katılacağım diyorsanız, bir Bybit hesabı açacaksanız arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle yeni üyelere verilen ödüller ek olarak var. O ödüller de arkadaşlar yeni hesap açanlar SpotX bölümünden bu token splash'lere katılanlara özelde 100 dolar 200 dolar ödül kazanabiliyorlar. Bunu belirtmek istedim çünkü sadece Puzzle Hunt için yeni bir hesap açmanızı kesinlikle istemem. Eğer ki ben yine de yeni bir hesap açacağım diyorsanız arkadaşlar ek olarak Puzzle Hunt etkinliğinde yeni katılanlara özelde burada USDT'nin de bir Puzzle Hunt etkinliği var. Bu da 500 bin dolar ödüllü ama içinde sadece 100 dolar kazanabileceksiniz bunda da eğer yapabilirseniz. Bakın burada da gördüğünüz gibi ödül 100 dolar olacak burada da. Tabi ben diğerlerini zaten sizlere göstereceğim. Lafı daha fazla uzatmayayım. Kafanızla karıştırmak istemiyorum. Hemen videomuzun detaylarına geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi Puzzle Hunt etkinliğine giriş yapacağız. Puzzle Hunt etkinliği ise Trade bölümünde bulunan Spot X bölümünde bulunan burada Puzzle Hunt yeni geldi gördüğünüz gibi. Aslında bir aydır vardı. Bir aydır iki aydır falan var ama yeni gibi gözüküyor. Burada arkadaşlar işte yeni gelen Toshi'nin etkinliği var. Bu etkinlik 5 gün sonra bitecek arkadaşlar ve ödül havuzu 800 milyon Toshi. Bu etkinliğe nasıl katılacağız arkadaşlar? Dediğim gibi gireceksiniz. Buraya gelip Join Now butonuna tıklayacaksınız. Unutmayın bu etkinlik 5 gün sonra bitecek arkadaşlar. O güne kadar bu puzzle'daki hepsini tamamlamanız gerekecek. Peki Puzzle Hunt etkinliği nedir arkadaşlar? Puzzle Hunt etkinliği mesela check-in dediğimiz zaman her gün giriş yapacağız ve her gün giriş yaptıktan sonra burada check-in'imizi yapacağız. Öncelikle buraya katılmamız gerekiyor ama Register Now butonuna bir kere tıklayacağız. Kaydımızı yaptık. Kayıt yaptıktan sonra da bir günlük check-in'imizi yapalım hemen. Check-in'imizi yaptıktan sonra bizlere bir gördüğünüz gibi puzzle etkinliği, puzzle verdi. Bu 9 adet puzzle'ın 9'unu da tamamlayıp burada arkadaşlar ödülümüzü claim etmemiz gerekecek. Burada kişinin de alacağı ödül de 1 milyon Toshi arkadaşlar. Şimdi 1 milyon Toshi ne kadar arkadaşlar? Şu an 820 dolar. Bakın Toshi'nin kendi sayfasındayız ve 1 milyon adet Toshi 820 dolara tekabül ediyor. Ben 800 dolar diye geçerim videonun başında ama şu şekilde gördüğünüz gibi. Lakin bizim bazı arkadaşlarımız da şunu demiş, yani ilk gelen alır mantığıyla da olabiliyormuş. Yapan herkesten karışık da verebiliyormuş arkadaşlar. Bunun bilgisini de vereyim. Şimdi biz buradaki puzzle'ımızı çıkardık. Peki ikinci olarak nasıl burada puzzle'ları açabileceğiz? Burada bizlere görevler veriyor. Diyor ki sen bu 5 gün içerisinde mesela günlük gel diyor, deposit yap diyor. Minimum 800 USDT deposit yaparsan sana bir tane kutu verecek. Kutuyu açtığında bir tane daha puzzle çıkarma hakkın olacak. Şimdi şunu da belirteyim. Mesela buradaki puzzle'ımız açıldı. En sağ alttaki puzzle'ımız açıldı.
Ve bu puzzle açıldıktan sonra mesela bir puzzle daha açtığımız zaman bu da denk gelebiliyor. Yani biraz zorlu bir görev arkadaşlar ama çıkaran da buradan 820 dolar değerinde Toshi alacak. Burada diğer görevlerden biri de şu. Diyor ki Toshi'de 1500 dolarlık alım satım işleminde hacim oluştur. Sana bir tane kutu daha hakkı vereyim. Diyor ki 5000'de yap, bir tane daha vereyim. 10.000 USD'lik hacim daha yap, sana bir adet daha kutu açma hakkı vereyim. Siz bu kutuları açtığınızda buradaki Toshi'lerden çıkarmaya çalışacaksınız. Ve günlük check-in yaptığınızda da her bir check-in'de de sizler de burada bir tane kart verecek, onları da açmaya çalışacaksınız. Burada ek olarak görevlerde diyor ki referans davet et, referansınız depozito görevini yapsın. Depozito görevini yaptıktan sonra size 3 kutu daha veriyor. Diyor ki referans davet et, burada işlem yapsın. Buradaki işlemlerden de 3 kutu daha vereceğiz. Ve ek olarak diyor ki sen diyor gel diyor Toshi'yi takip et. Toshi'nin sayfasına bak ve komünitesine katıl. Aslında bunları yapmamıza gerek yok. Sadece follow diyelim, geri çıkalım. Learn diyelim, geri çıkalım. Join diyelim, geri çıkalım. Bakın bir tane daha claim verdi. Ben buraya gelip claim 1'e tıklıyorum. Bir tane daha bana gördüğünüz gibi hemen üsttekini de açtı. Şu an benim geriye kalan 7 adet, eğer ki bu puzzle'ları çözebilirsem, toplamda 7 tanesini çözebilirsem ben burada direkt 1 milyon Toshi'ye hak kazanacağım. Şimdi benim yapmam gereken ne olacak? Ben gireceğim, 800 dolarlık yatırım yapacağım, yapabiliyorsam. Bir tane kutu alacağım, bir tane daha açmaya çalışacağım. 3 tane daha açmaya çalışacağım. Ne yaptı? 4. Ve geriye kalan 6 gün var burada. Gördüğünüz gibi bu 5 gün içerisinde bitecek. Yani day 6'ya kadar süreceğiz biz. Yani bu 5 gün daha 5 tane daha alacağım. Toplamda arkadaşlar 9 kutu daha alacağım ve bu 9 kutudan da burada çıkartmaya çalışacağım. Çünkü ben trade işlemlerinde yapacağım. Ve ek olarak referansla davet edebiliyorsam bunu da yapacağım. Bunu yaptıktan sonra işte buradaki bütün işlemi bitirdikten sonra 800 dolara hak kazanacağım. Ama şöyle bir durum da varmış arkadaşlar. Yani ben kendi grubumdaki arkadaşlarımdan duyduğuma göre diyor ki eğer ki diyor sen bunu hak kazansan bile, yani buradaki 9 adedi bile alsan burada rastgele dağıtım olabilirmiş. Yani her kazananlar, yani toplamda buradaki ödül havuzu 800 milyon ya. Burada birçok kişi de bunu yapabilecek ve bunu yapanlar arasından da seçilebilirmiş. Dağıtım yani karışık olabilirmiş. Bu yüzden de bu etkinliğe katılırken bu detayları da sizlere vereyim arkadaşlar. Ama ödül havuzu gerçekten de 1 milyon Toshi, yani kişisel alınabilecek ödül 1 milyon Toshi, bu da 800 dolara tekabül ediyor. Toplam ödül havuzu da zaten 800 milyon Toshi. Burada toplamda 800 kişi bu ödüle hak kazanacak arkadaşlar. Siz de hak kazanabilirsiniz. Ben bu videoyu bu yüzden çekmek istedim sizlere. Ek olarak arkadaşlar hem Puzzle Hunt'a gelmişken diğerlerini de yapabilirsiniz. Yani mesela geldiniz Toshi yaptınız. Bundan sonra Harry Potter Obama Sonic'e de gelip burada da mesela ödül havuzu 444.444 adet HPOS token'mış. Mesela check-in yapıyorum. Gördüğünüz gibi check-in yaptım ama ikinci kutumu da bana buraya verdi. Ben 2 gündür yapıyorum. İkinci kutumu da buraya verdi. Yani böyle de zorlu olabiliyor.
Buradaki ödül havuzlarına da bakabilirsiniz. Mesela buradaki ödül havuzu düşük yanlış değilsem 40 dolar mıydı, 50 dolar mıydı, neydi? Şu an en yüksek ödül veren arkadaşlar Toshi olduğu için ben bu yüzden Toshi'ye katılacağım. Şansımı deneyeceğim. Sizler de şansınızı denemek istiyorsanız arkadaşlar katılabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle bu etkinlik için yeni hesap açmaya değmez. Eğer hesabınız varsa ve böyle bir etkinliğe katılmak istiyorsanız, şansınızı denemek istiyorsanız katılabilirsiniz. Hani yatırım tavsiyesi vermiyorum, referansla kayıt olun demiyorum. Sadece yapmak isteyen arkadaşlarımız için bir video çekmek istedim. Ek olarak şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Eğitim kanalımızda arkadaşlar ben burada BYBIT Puzzle etkinlik kanalı açtım. Mesela hangi puzzle etkinliğinde mesela diyor ki benim burada eksik, bana bunu yollayın, ben de size karşılıklı bunu yollayayım diye. Burada gördüğünüz gibi eksik olanlar birbirleriyle yardımlaşarak tamamlayabiliyor veya bazıları ücretiyle satıyor bunları. Eğer bu kanala da katılıp yardım istiyorsanız BYBIT Puzzle kanalına da katılabilirsiniz. Ben aşağıda linkleri bırakacağım zaten. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanala abone olup bizlere destek vermeyi unutmayın. Herkese iyi günler, bol kazançlar dilerim.